Mutlu günler. Daha önce videolarımda bahsetmiştim. Motoru yıkamak için e, yıkama tabancası alacağım diye. Ben bir tane aldım. Kendinden şarjlı olanlardan. E, kutu açılışını falan yaptım. Ama yayınlamadım. Çünkü çalıştırdığımda e, bazı problemlerle karşılaştım. İşte bir süre çalışıp ondan sonra çalışmama, suyu çekmeme gibi sorunları vardı. E, bu yüzden ürünü iade etmek zorunda kaldım. Sonra bunu almaya karar verdim. Bosch marka. En azından markası iyi. yüz yirmi bar. bin beş yüz watt. Videolarını falan izlemiştim. Gayet güzel gözüküyordu. Şimdi hep birlikte kutuyu bir açalım bakalım. Evet. Şimdi kutunun kapağında bir takım aksesuarlar var. Bunların bazıları kutunun içinden çıkıyor diye biliyorum. Ee, ama diğerleri tamamı çıkmıyor. Onları da almak istiyorsanız ekstra almanız gerekiyor. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Evet, şöyle bir sanırım beş metreydi bu. beş metrelik bir hortum çıkıyor. Bosch marka yine. Şöyle bir tane kitapçığı var. Bayağı bir kalın. Tabii çeşitli dillerde açıklamalar olduğu için bu kadar kalın yapmışlar. Böyle bir tane köpük için bir aparat çıkıyor.
Bu da tabancası. Tabancanın şurada alt kısmında kilit düğmeleri var. Buna bastığınızda aktif hale geliyor. Buna bastığınızda kilitleniyor. Tabancanın ucu. Başka. Şöyle de aparatları var. Bakalım ne var içinde. Böyle bir tane filtresi var. İki tane de ucu var. Bunların bir tanesi düz püskürtüyor zannedersem. Yok, yuvarlak daire şeklinde püskürtüyordu şu. Bu da ayarlanabilir. Dönüyordu bu. Neyse, bunları kullanınca tekrar bakacağız bunlara. Şöyle bir tane aparat çıkıyor. Makinenin yanına takıyorsunuz. Tabancayı falan üstüne bırakmak için. Kutudan başka bir şey de çıkmıyor. Çıkanlar bunlar. Bu da makinenin kendisi. Bayağı uzun bir kablosu var. Elektrik kablosu. Bu makinede bildiğim kadarıyla şöyle bir özellik de var. Yani bunu musluğa da takıp kullanabiliyorsunuz. Normal musluğa. Veya bir kovanın içine su koyup hortumunu suyun içine bırakıp öyle de kullanabiliyorsunuz. O avantajı güzel. Buna ben şimdi böyle iki metre uzunluğunda bir hortum alacağım. Onu da almadım tabi. Nalburdan falan alırım. Evet, kablosu bayağı uzun. Şu aparat sanırım buraya takılıyor. Şöyle. Zaten geçmeli. Şöyle tabancayı da şuraya bırakmak için. Tabi ucunu da takıp ondan sonra. Açma kapama düğmesi burada. Bu filtreyi buraya takıyoruz. Şöyle. Bunun ucuna da hortum geliyor. Su vereceğimiz hortum.
Şimdi tabancanın şu kısmı görüyorsunuz, böyle iki tane çentik var burada. Tabancanın iç kısmında da bunların yuvası var. Bunları buna denk getiriyorsunuz. Şöyle bastırıyorsunuz. Şu şekilde. Sonra bastırıp bunu döndürüyorsunuz. Burada kilitlenmiş oluyor. Bu şekilde çıkmıyor. Tabancamız bu şekilde. Sonra bunun uç kısmına, şimdi biraz çekelim şöyle. Şunun uç kısmına şu aparatları takıyoruz. Bunlar nasıl takılıyor? Şöyle bastırıp şunu taktık mı? Ya da şu, heh, şöyle. Evet. Ucunu da böyle takabiliyoruz. Bu uç dönüyor ama bir işe yarar mı onu bilmiyorum. Kullanınca göreceğiz bunları. Tekrar şu kırmızıya basıp çektiğimizde çıkıyor. Çok da zorlamıyor açıkçası. Bu böyle. Şunu açalım. Bu yaklaşık beş metre civarı bir şey. Öyle duymuştum. Ya araba yıkarken bu yetersiz kalabiliyor ama ben motoru yıkayacağım için, arabamda olmadığı için benim için problem değil. Bunun bir tanesini, bir ucunu şuraya takıyoruz. Uçları bu şekilde. Her iki uç da aynı zaten. Diğer ucu da makineye takıyoruz şu şekilde. Bu böyle hazır. Çıkarmak istediğinizde bu kırmızı butonu kullanıyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz. Bu aparat da bunun için, yani kullanırken buraya takabilmek için. Bunu ben çalıştırdığım zaman hortum alacağım. Daha su hortumu alacağım. Bir iki metre. Ondan sonra e, ufaktan bir deneme yaparız. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Onu da tekrar videoya çekerim. Görmenizi sağlarım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.
Tekrar merhaba. Arkadaşlar şöyle bir hortum aldım. Taktım. Bir de kelepçe taktım buna. Böyle işimizi görecektir büyük ihtimalle. Şimdi bunu makinemize takalım. Şöyle içeride size ufaktan bir şey yapayım. Bir deneme yapalım. Hem makinenin çıkardığı sesi görmüş oluruz. Hem de nasıl bir işlem yapıyor ona bakmış oluruz. Şimdi bu hortumu suyun içine atıyoruz. Şöyle şu şekilde bırakalım içine. Tabancamızı alalım. Suyu çekiyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi. Oo, çok fena. Çok fena bir şiddeti var. Suyu fena püskürtüyor. Çok güzel iş yapacak. Evet. Oo. Evet. Makineyi çok beğendim. Çok güzel. İçeride çok fazla yapamıyorum çünkü içeriği zaten yani suyu çok fena püskürtüyor. O yüzden bunu artık geri kalanını motoru yıkadığımızda hep birlikte deneyeceğiz. Şöyle bir hortum aldım. Ucuna kelepçe taktım. Bunu yerine otur. Bu işimizi görür. üç metrelik bir hortum aldım. İşimizi görür bu. Evet. Şöyle tekrar göstereyim. Kablosu da bayağı uzun. Yani ben buradan şuradan bir yerden takacağım. Şöyle. Şu kapının arkasında priz var. Şurada bir yerde çalışıyordur herhalde. Sonra motoru da şu merdivenin başına alacağım şuraya. Buradan oraya kadar da zaten yeterli olur.
Bugün hava yağmurlu, o yüzden motoru yıkamayacağım. Şöyle güneşli bir günde, havanın güzel olduğu bir günde hem makineyi denemiş oluruz, hem de motoru nasıl yıkıyor. Daha zaten şey gelecek, deterjan aldım. beş litre civarında köpük, köpük yapmak için. Daha o gelecek, onu bekliyorum. Kargoda bugün veya yarın o gelir. O da gelsin. Önce köpüklü, sonra durulama işlemlerini birlikte yaparız. Şimdilik bu kadar. Mutlu günler.